Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün pazartesi ve geleneksel olarak başlattığımız sizlerden gelen yorumlarla çektiğimiz Stick War Legacy videomuza hoş geldiniz. Gençler, bu aralar acayip canım sıkılıyor ya. Siz evde ne yapıyorsunuz bu boşlukta? Evde dur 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 dur. Gerçekten nasıl diyeyim, bunalıyorum. Yapacak bir şey gelmiyor. Oyun oynuyorum, kalkıyorum, yatıyorum. O kanepeden yatıyorum, geçiyorum öbür kanepeye yatıyorum, kalkıyorum bilgisayar başına. Bu üçlü denklem arasında bir tek yemeğe gidip yemek yemek için mutfağa gidiyorum, çıkıyorum evde. Başka yaptığım bir iş yok. Allah'tan 4-5 güne bir şeye gidiyorum, işe gidiyorum, nöbete gidiyorum da öyle vakit geçiriyorum abi. Çok bunaldım. Harbi bunaldım. Hani bir tane şey çıkmıştı ya video. Evde durmaktan sıkılıyorum diye. Harbi öyle oldum. Bilmiyorum nasıl geçecek bugünlerim. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun. Şimdi yorumumuza geçelim. Yorumumuzda Yusuf Eren arkadaşımız demiş ki abi bir griffon, bir altın sperton, bir elit grup, bir meric. Abicim hepsini zümrütlerden istemiş. Yani hepsini satın alma istemiş. Hazır gelen hiçbir şey kullan. Ya daha doğrusu biz hiçbir şey basmayacağız. O yüzden madenciye falan gerek yok. Şuradan zombie diyelim. Yeni oyun diyelim. Kaçıncı güne kadar dayanırız bilmiyorum ama çok fazla dayanamayacağımızı sanmıyorum ya. Çünkü çok şey yok. Adını siz getirin. Ne derler? Çok fazla asker çıkmayacak. Şuradan okey diyelim abi. Hemen zaten isteklerimiz az. Eliti basalım. Golden'ı basalım. Mary'i basalım. Ve ilk defa bu hikayeli modda ilk defa Griffon geldi. Griffon'ımızı basalım arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla gideceğini sanmıyorum. Ama bakalım, hayırlısı diyelim. Baksanıza 24 asker oldu. Yani en fazla dayanacağımız bunda 10-11 gece falandır ya. Gerçekten çok fazla şey olacağını sanmıyorum. Bu acaba buna şey yapmıyoruz ya. Adını siz getirin. Kıyafet giydirmiyoruz ya. Bunun biz bastığımızda özel gücü var mıydı? Hatırlamıyorum. Oyunu acayip derecede unutmuşum aslında, biliyor musunuz? Evet, ilk gelmelerimiz başladı. Basitlerimiz gelsin bakalım. Şuna bir tur gideyim ben, şöyle bir basayım ya. Şunu çok merak ediyorum. Acaba şunu şöyle yapsam. Evet, tek seferde öldürdü ama dediğim gibi böyle hani kostüm olmadığı için yanmaydı, donmaydı, hafifletmeydi, onun şeyini canını çalmaydı gibi bir özellikleri yok. Şimdi ha şeyde de bak bir tane şeyden gelen de vamp kalmış. Çok bir şey yapmaz ya. Deathmatch geldiğinde zaten arkadakiler gidecek ya. Çok bir şey sanmıyorum. Aa, kendi kendine attı bak, öbürü şey atmıyordu. Giant kendi kendine deprem etkisi yaratmıyordu, bu yarattı. Aa, o bir nebze iyi olmuş.
Evet. Bu arada videomuzu lütfen likelayalım. Beğeni istiyorum. Güzel bir beğeni gelsin arkadaşlar. Ki bu videonun, yani bu tarz oyunun şeyi gelsin. Devamı gelsin. Bu tarz dediğim zaten bu oyunu çekiyoruz. Sizden gelen yorumlarla bu oyunu çekiyoruz ama bu oyun tarzında farklı araya serpiştirmelik bir iki oyun atalım ya. Hadi yazın. Bu oyun tarzında bir oyun. Ben gerçi çarşamba nöbetçiyim. Çarşambaya GTA'yı atacağız. Yarına, hemen yarına bir oyun atabiliriz. O yüzden yazın yorumlara. Yapacak bir şeyimiz de yok ya. Abi ne asker basıyorum ne bir şey yapıyorum. Yalnızca izlemedeyim. Abi şimdi ya yapacak 3-4 güne kadar hiçbir şey yok. Böyle bekleyeceğiz. Ya da video çok uzamasın gençler. 5. gecede görüşürüz. Gençler 5. güne geldik. Evet, bir sıkıntımız yok 5'e kadar. Zaten bugünlerin kolay geçtiğini biliyoruz hepimiz. İlk 10 güne kadar kolay geçecek. Şimdilik bir sıkıntımız yok ama dediğim gibi sanki şuradaki okçular, 5 tane okçu çok fazla zehirli atan var ya, zehir atanlar geldiği zaman iş yapamayacak gibime geliyor. Sonuçta şey de yok hiçbirinde. Adını aa bak ben bunları unuttum, zıplayanlar, Mustafa'nın deyimiyle tavşanlar. Bak bunlar direkt onlara saldıracak. Çünkü bu yavaş kalacak. Griffon yavaş kalacak. Bunlardan da arkaya geçen olursa kalabalık bir şekilde gelip evet, okçuları götürebilirler. Daha erken gidebiliriz. Evet, beklediğimizden daha erken gidebiliriz arkadaşlar. Asker sayımız 24. Aklımızda olsun 24 şimdilik. Çünkü o kalabalıkta nereden gittiği bazen belli olmuyor. Sayıyla bulabiliyorum ancak. Bir giderse okçu gitti. İki giderse işte şey gitti gibi. Sperton gitti gibi sayıyla bulabiliyorum. Ama bu geceyi atlatırız ya. Bu geceyi atlatırız. 5'te atlatırız. Dediğim gibi ben 10. geceye kadar sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Ta ki 11. gece ki daha Dead Kai'lar gelince, Dead Kai'lar gelmeye başlayınca en büyük sıkıntımızı o zaman yaşayacağız. Ama bu zehirliler de kalabalık grup halinde daha önce gelirlerse onlar da bizi biraz daha mahvedebilir. Bu tavşanlar, pardon, zehirliler. Zehirlilere gerçi bunları, ben size bir şey diyeyim mi? Biz çok risk altındayız. Şu normal yürüyenler hariç, hangisi çok gelirse gelsin. Bak şu gelenler hariç hangisi çok gelirse gelsin bizi bitirir. Hele şeyler gelmeye başladığı zaman, boostlar gelmeye başladığında giantlar daha çok savunmaya ihtiyacımız olacak. Bizi kurtarır tek şey belki Griffon'un canı ve vuruş gücü. Belki o kurtarır. Hani önde bunlar tutunca, Spertonlar tutunca Griffon'un vuruş gücü ve Griffon'un canı bizi bir nebze kurtarabilir.
Arkadaşlar 8. gecedeyiz ve Merik'imizi kaybettik. Meric gitti. Yapacak bir şey yok. Sanırım 10. geceyi de zor göreceğiz. Artık zehirlere karşı çaresiziz. Gençler artık zehirlere karşı çaresiziz. Aa, çok kötü oldu ya Merik'i kaybetmemiz. Şimdi 9. gecedeyiz ama şifacımız yok. Bari biraz içeride sağlık basalım bunlara. Bunun sağlığı hiç de olmayacak. Erken kaybettik ya. Erken kaybettik. Neyse. Yapacak bir şeyimiz yok değil mi bu saatten sonra? Kim geliyor ya? Evet, hepsi geliyor abi. Şu spertonlar var ya, dedim ya. Spertonlar gelince bizi biraz sıkıntıya çıkarabilir diye. Harbi onlar gelince bizi sıkıntıya soktu. Çünkü onlar çok fazla kalabalık ve canları yüksek olduğu için bizi bir nebze mahvettiler ama şunu kullanarak atlattım. Çok fazla bir kaybımız oldu. Atlattım ama tabii ki çok fazla kayıp derken de yani Merik'in olmaması en büyük kayıplardan biri. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Sonuçta zehirlere falan her şeye açığız şu an. Abi sıkıntımız büyük. İnşallah dayanırız. Zaten 11. gece dedim ama dayanır mıyız 11'e kadar bilmiyorum. Abi keşke atmasaydım. Toplansalardı da öyle bir deprem yapsaydım ya. Dur gel. Şuraya bir deprem abi. Sıkıntı var. Sıkıntı var arkadaşlar, sıkıntı var. Hadi gelin bakalım. Toplu bir şekilde gelin de bari deprem etkisi yaratayım. Hiç değilse oradan kurtarayım. Griffon'un canı bizi kurtarsa kurtarır. Şunlara bir önden yakalayayım abi. Bir iki tane önden vurayım bunlar gelene kadar. Bizimkiler hiç değilse arkada biraz rahat etsin. Şöyle bir de deprem yap abi. Al bunlardan yüzer yüzer. Abi. Al bir daha. Güzel. Bir nebze bizim askerlerden uzak tutarsak hiç değilse bir iki gün daha fazla dayanabilirler. Kurtardık. Sanırım dediğim gibi şimdi 10'dayız değil mi? 11-12 anca arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Hadi bakalım gelin. Değişik bir şey gelirse sıkıntı. Ölübus ya da Dead Kai'ler gelmeye başlarsa ha bunlara bunu çok fazla yapmamıza gerek yok. Toplu gelirlerse hoppa. Güzel. Bak bizim arkayı komple mahvettiler şimdi. Bakın 21 düşmeye başladık dedim ya, bunlar toplu gelirse bize büyük sıkıntı yaratır diye. Şu an Griffon'u kullanmam da hiç fark etmez. Hiçbir okçuyu bırakmadılar.
16'ya kadar düştük. Vay be. Tek seferde toplu geldiler ve bitirdiler abi. Şimdi arkadan saldıracak adamları da yok. Ve bizim sağlık basacak adamımız da yok. Yani şu an aldıkları her can hasar yenilmemek üzere bizden gidiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Kalabalık bir şekilde gelsinler bakalım. Adamlar heykele bile saldırmaya başladı ya. Arkada bir şey bulamayınca. Yüksek bir şey gelmezse onu da atlattık. 11. gecede 6 tane sperton, bir tane şeyimiz var. Grifonumuz var ve canlarımız kötü. Erken öldük. Oo, zehirliler de geliyor. Tamam, bittik abi. Bitti bitti. Erken attın, erken attın. Evet, bunlar arkasına dönükken bu kadar zehirli, bir de zehirlerini attılar mıydı? Tek şansımız Griffon'un canı. Evet, zehirleri yemeye başladık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Gel bakalım gel. Bir nebze hiç değilse şöyle yapalım. Bir gün bir gündür mantığıyla ne öldürdük o kar. Şunu da al abi. 15'lik lan, şuna nasıl vurmazsın? Oha. Tam ucunda kalıyor, bakar mısın? Yürü git. Zehir etkimiz devam ediyor. Of. Of. Bunları bir tık şurada tutabilirsem. Gençler gitti. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şuraya bir deprem. Griffon can mı doluyor? Ha, ben seçtiğim için on çok önemli değil yani. Hadi oğlum. Vay be. 11 atlatacağız ama ha.
Evet, 11'de atlattık. 12'de Dead Kai'miz geliyor da. <laughs> Bakar mısın? Dead Kai'ye bizim okçumuz da yok, madencimiz de yok. Ne yapacaksa dur bakalım ne yapacak olan. Onu merak ettim. Ve Sperton Boost da geliyor. Güzel. Ne yaptın? Gönderdin. Oha! Oha! Griffan'ı çekti. Totalini çekti ya lan. Bak. Hem asker basıyor. Total olarak şeyi çekti. Askerlerimin hepsini çekti. Götürüyor benimkini. Abi çok uzakta kalmayın. Size bir deprem. Bak hepinizi birden alırım be. Tek vuruşta. Biraz gel. Biraz gel. Bizimkiler de yardım etsin. Olmaz böyle. Oğlum onu nasıl çekeceksin lan sen? Bak yine geldi yukarıma yapıştı. Gördünüz mü? Allah'tan ben de seçili. Şöyle ortaya bir tık. Şu deprem etkisi 10 numara bir şey bunda. Aha götürüyor vallahi. Şu an bana bir şey yaptırmıyor. Bak. Bak. Oğlum gel gel. Nereye gidiyorsun? Gel lan gel. Lan seçemedim gel. Oğlum seçemiyorum. Lan. Seç şunu. Abi kalkan ol. Şunların önüne kalkan ol. Yok yok yok. Bir tane alıyor, bir tane alamıyor. Şu zehri de alayım ben bir. Şu zehirliler bir gitsin. Al şu ikisini de. Şunu niye almıyorsun ya? Yanlış yer. Arkadaşlar 13. gece bu sefer gittik. Bu sefer gittik abi. Lan oğlum yanlış adam. Abi yanlış adam, şu Griffon'u istiyorum ya. Şunları bir nebze önde tutayım. Valla Griffon'u da alırsan helal olsun diyeceğim size ya. Başka hiçbir şey demiyorum. Abi adam kalmadı. Arkada kaç tane adamım var hiç bilmiyorum. Hala şu Dead Kai'ye vuramıyorum ya. Şuna gıcık oluyorum ya bari. Şununla onu karşılaştırayım. Görüyor musun? Yemiyor, yemiyor abi. Yemiyor, yemiyor, yemiyor. Yalnız bu da gidecek. Şunu al ya. Abi yemiyor. Sen asker bas. Abi 7. 7 kaldığına göre bir saniye. Arkamda benim kim kaldı?
Bittik. Bir Giant, 2 Sperton ve canlarımız bitik abi. Giant'ın da canı bitik. Sperton'dan da canı bitik. Artık 14. gece. Ama beklediğimden iyi oldu. Ben 11 falan diyordum. 10, 11 bilemedik, hadi en fazla 12 demiştim ama 14'e kadar yine güzel dayandık. Bu arada heyecandan bunu nasıl çıkardım ya? Ha, 14'e kadar güzel dayandık. Kurtaramayız. 14'ten sonrasını kurtaramayız. Hala Dead Kai geliyor. Oo, bunlar da zaten şey saldıracak. Direkt arkaya saldıracak şeye. Adını siz getirin. Heykele. Bakın. Aa yok, direkt heykele gitmediler. Dediler ki ne gerek var? Zaten heykel bizim. Her türlü bunları alacağız. İlk dediler bari şunları bitirek de. Çok fazla heveslenmesin dedi büyük ihtimal. Normalde bunlar direkt heykele gidiyordu biliyor musunuz adam kalmayınca. Kaçınılmazsa zevkini çıkarıyorum şu anda. Kaçınılmaz abi. Ve o da öldü. Sperton da gitti. 14 gece gelin bakayım. Ve bittik abi. Bittik. Neyse, videomuza güzel bir beğeni. Yorumlar kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.